Bugün çok güzel bir tane lolipop yapmak istiyorum. Acaba buzdolabında var mıdır? Varsa yapamayacağım. Yokmuş, yapabileceğim. Ama nasıl yapacağım? Bak, buldum. Hemen bir şey suyunu ekleyip karıştırıp yumuşatıp hiçbir lolipop şeklini sert hale getirip lolipop yapabilirim. Evet, çok güzel olur. İlk malzemem hani ilk yaptığımız şey var ya. O yüzden onun yaptığımız şeker suyu içine koyayım. Ben çilek seviyorum en çok. O yüzden hep çilekli yapıyorum. Yaptığımız şekerden birazcık kırıyoruz. Simiden ekliyoruz. Evet, çok güzel oldu. Bir tane mor patiyle ezeceğiz. İçinde şöyle şeyler var. Tatlandırıcını koyalım. Ve bir kalıba dökelim. Daire kalıbına. Şu kalıba. Tamam, hemen döküyorum. Döküyorum. Evet, daire şekline koyduk. Birazcık kurumasını bekleyelim. 5 dakika sonra. 10 dakika sonra. 15 dakika sonra. 20 dakika sonra. Evet. Hazır oldu sonunda. Evet, gayet kurumuş. Şimdi bu kalıbına şey yapıp çıkaracağız. Kalıp. Hadi. Aa, oldu. Çok güzel, içi pembe. Bir tane de kedicik var. Ama birazcık gülen yüz çizmişim şöyle. Ben bakınca şey, ben bakmayınca şey. Tamam. Çok güzel oldu. Ama birazcık bekletmemiz gerek. Biraz şey olsun. Yapışsın birbirine ve öyle çıksın. Tamam. Şimdi soyup çıkaracağım. Aynı şekil olacak. Evet, oldu. Biraz daha tatlandırıcı ekleyelim. İçine tatlandırıcı sos var. Evet, tatlandırıcı sos da çok güzel. Nefis bir tane çilekli lollipopumuz oldu. Efsane. Sosu bandırıp yesem çok güzel oluyor. Harika. Harika. Lollipopumu alayım. Bunun tadı mükemmel.
Tatlandırıcı daha ekleyeyim. Tatlandırıcı. Ya bir tane de büyük tatlandırıcı. Ne güzel. Tatlandıracağım da birazcık azmadık. Hı. Tadı çok güzel.